Vaziyet-i Umumi. Benim halim memleketin hali. Üç gündür kabızım, dışarı çıkamıyorum. Ne geğiriyor ne osurabiliyorum. İçim gırtlağıma kadar bok. Her zamanki gündelikçi kadın iki kız yollamış yerine acemi şeyler etrafımda dolanıp duruyorlar. Zaten başım dönüyor. Yemekten içmekten kesildim. Boyuna lağman yaptırıyorum, götüme fitil sokuyorum. Bunlar yetmezmiş gibi dışarıda sokak inşaatı yeniden başladı. Matkaplar gırla. Kendimi intihar edeceğim bir gün.